Müslüman aile hayatı. Bugün aile meselesi ciddi saldırılar yapılıyor. Aileyi korumak ve güçlendirmek vazifemizdir. Aile çözülürse din de vatan da zaafa uğrar. Neslin korunması ve yetişmesinde aile ihmal edilmemesi gereken bir kalemizdir. İfsat hareketine karşı uyanık olmak durumundayız. Cinsiyet eşitliği, cinsel tercih edilerek ailenin temeline dinamit konulması çalışılıyor. Yani ailelere iptal damgası vuruluyor. Halbuki aile insanda var, cinde var, başka mahlukatta yok. İlişkileri normalleştirmeye çalışıyor. Aile demek nikah demektir, iffet demektir. Erkeğin de kadının şerefi, kıymeti nikah ile akdedilen ailede gerçekleşir. İffet insana mahsus bir keyfiyettir. İffetsizlik ise insanlık haysiyetinden uzaklaşmaktır. Hayvanlar gibi sorumsuz, rezil pespaye bir hayat sürmektir. Ailenin kuruluşu, sevk ve hidayet korunması, mesken, mektep olması ciddiyete alınmalıdır.